Selamlar dostlar, ben Emir, namı değer Designer Dad. Oyun tasarımcısı, akademisyen, acemi yazar ve profesyonel bir babayım. Yıllardır D&D ile hikaye anlatıyor, yetmiyor oyun motorlarıyla hikayeleri dijitale dönüştürüyorum. Bir yandan da üniversitede edindiğim tecrübeleri paylaşmaya çalışıyorum. Oyun 2017'den beri benim için sadece bir eğlence aracı değil, insanların duygularını, kararlarını ve hikayelerini şekillendiren küçük dünyalar ve deneyim ortamları. Bu kanalda o dünyaların nasıl kurulduğunu ve kendi oyunlarımızı yaparken şahsi tecrübelerim ve araştırmalarıma göre nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşuyor olacağız. Designer Dad, oyun tasarımı veya sektörün geneliyle ilgilenen herkes için bir öğrenme alanı. Eğer bir oyun geliştirici, oyuncu ya da sadece bu oyun nasıl yapılmış diye merak eden, düşünen biriysen burada sana göre bir şeyler var demektir. Bu kanalda oyun tasarım temelleri, oyun analiz ve incelemeleri, teknik kısa dersler ve örnekler görebileceksiniz. Kısacası burası hem öğretici hem de samimi bir paylaşım alanı olacak. Sizin paylaşımlarınız, sizin sorularınızla şekillenecek bir sürü içerik düşünüyorum. Bu kanalı açmamdaki en büyük amaç, üniversitede sınırlı sayıda öğrenciye anlatabildiğim bilgileri ve kişisel fikirlerimi genele paylaşabileceğim bir ortam olmasını istememdi. Oyun tasarlamanın alışılmış tek düze bir kod görsel ilişkisinden ibaret olmadığını ve başarılı projelerin neden, nasıl başarılı olduğunu anlatmak istiyorum. Eğer bu yolculuk seni de heyecanlandırdıysa, bu emeği desteklemek için abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimi açmayı unutma. Ben Emir, Designer Dad.